Üç etekli akpoşulu türkü bakıştı. Kadınlar yürüyor dağlara doğru. Leylak moru gül kurusu dağlara doğru. Özlemlerle acılarla bir Anadolu. Sivaslı mı Urfalı mı bilemem gayrı. Dağlara, dağlara, dağlara doğru. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru. Dağlara, dağlara, dağlara doğru. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru. Sarı sıcak akçibinlik dağlara doğru. Ordu ordu çekip gider ay çiçekleri. Bakma Turaç, bakma bana, bakma el gibi. Bakma Turaç, bakma bana, bakma el gibi. Bilemezler avcının kim olduğunu, sezmişler düşmanın kokusunu. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru, özlemlerle acılarla bir Anadolu. Sivaslı mı, Urfalı mı bilemem gayrı. Dağlara, dağlara, dağlara doğru. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru. Sarı sıcak akçibinlik dağlara doğru. Ordu ordu çekip gider ay çiçekleri. Bakma Turaç, bakma bana, bakma el gibi. Bakma Turaç, bakma bana, bakma el gibi. Dağlara, dağlara, dağlara doğru. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru. Sarı sıcak akçibinlik dağlara doğru. Ordu ordu çekip gider ay çiçekleri. Bakma Turaç, bakma bana, bakma el gibi. Bakma Turaç, bakma bana, bakma el gibi.
Bravo hocam. Kadınlar dağlara doğru.
Aynen.
Şehirlerde öldürüyorlar bari kaçsak acaba ne yapsak?
Ya.
Güzel. Alkış.
Kimin şiiriydi?
Teşekkür ettik, sağ olasın abla.
Kimin şiiriydi?